Arkadaşlar merhaba. Ee, bu açılımı aşkta yarım kalanlar ve mola verenler için açmak istedim. Ve bununla ilgili iki üç tane soru üzerine kartlar çektim. İlk kartları kendi enerjisi, kendi genel durumuyla ilgili. İkincisi şu anda anlık enerjide e, ilişkiyi düşündüğünde neler var? Ee, üçüncü sorum da e, esasında e, bu birleşmeyi hangi gölge yanları engelliyor? Ve bir ortak geleceğimiz var mı diye şöyle bir kartları açmak istedim. İlk önce genel durumundan başlamak istiyorum. Şimdi genel durumunda e, değnek az, kılıç dört, para üç, para iki ve dünya kartı çıktı. Ee, arkadaşlar yeni bir başlangıç böyle e, enerjisini doğru kullanarak yeni bir projeye, yeni bir başlangıca doğru yönelip ama sonrasında da hemen akabinde çünkü ya da yönelmek isteyip kendini dinlenmeye çeken birini görüyoruz burada. Yani yenilenmeye ve dinlenmeye ihtiyacı olan biri. Ee, bir yandan da e, burada yeteneklerini kullanabilmek için de çalışmaya devam ediyor. Bakın anlaşmalar, e, karşılıklı ortak fikirler, hem fikirler adına. Her ne kadar ikilemleri olsa da e, belli bir tamamlamaya, tamamlanmaya ya da belli bir seyahate doğru çıkacak arkadaşlar. Genel durumunda başka ne var bakalım? Evet. Yani yaptığı bazı e, durumlardan dolayı e, vicdan azabı ve kaygılar taşıyor şu an. Neyle ilgili kaygıları var? Yani gece uykusuzlukları, sezgisel davrandığında e, biraz böyle vicdan yaptığı bir dönem. Şimdi bakalım burada e, ne demiştik ikinci soruda? Peki anlık enerjisinde, şu anki anlık enerjisinde ilişkiyi düşündüğünde neler oluyor dedik. Bir bakalım neler var. Para sekiz, kılıç iki, asılan adam, ee, burada para dokuz ve kupa şövalyesi var. Evet arkadaşlar. Diyor ki eğer ki ben şu anki durumumuza düzgün bir şekilde odaklanırsam bu ilişkiyi hızlı bir şekilde iyileştirebilirim. Ama kalbimi mi dinlesem, aklımı mı dinlesem, ne doğru ne yanlış derken hayatı biraz hem karışmış hem de durdurmuş durumda. Yani burada kararsız birini görüyoruz. Esasında bu cevapsızlıkta e, bu bakış açısını değiştirme şansı da mevcut.
Ama şurada bir şey daha söylemek istiyorum. Ee, bunların esasında cevaplarını biliyor da bilmiyormuş gibi çelişki içerisinde. Çünkü bir cevabınızı ya da bir bilgiyi sizden e, ezmiş arkadaşlar, bilgiyi ezmiş, yani değiştirmiş, söylememiş, saklamış. Ee, yani burada bir karışıklığa sebep olduğu için bunun da gayet bilincinde esasında. Ee, şu dönem gerçekleri olduğu gibi gördüğü ve hareket ederse hem iş hayatının hem de özel hayatının tepeden tırnağa değişeceğinin farkında bir kere. O yüzden de frene basmış. Şimdi burada ilişkide istikrarlı olmak, e, tekrar güvenli bir ilişki olsun istiyor. İstiyor. Ve bunu sizin istediğinizi de biliyor. Bir yandan da kendi hayatında e, kontrolsüz bir materyalizm içinde esasında. Yani bir materyalist bu arkadaşlar biraz da. Yani bakıldığında. Yani hayatına bu kısım da eşlik ediyor açıkçası. Yani biraz da kafası dağılıyor. Ee, dedim ya burada kupa şövalyesinden. Ee, esasında bu istikrar ve güveni sağlayamadığı için üzgün. Ee, çünkü kupa şövalyesi şeydir, karşı tarafa duyarlıdır. Sizin ne kadar kırıldığınızın farkında esasında. Burada başka ne söyleyebilirim esasında? Bu ilişkiyi canlı, mutlu, sağlıklı tutmak için elinden geleni yapabileceğini de biliyor. Biliyor. Artık ayaklarının yere sağlam basmasının zamanı geldiğini de düşünüyor. Yani şu an anlık enerjide ilişkiyle ilgili e, bu ilişkinin e, tu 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 tu. <laughs> Bakın biraz önce de söylemiştim ya. Ee, arkadaşlar siz bunun bir yalanını, e, güvenle ilgili aranızda bir şey olmuş ve bu ilişkiyi bitiren. Çünkü bakın e, bu çevrenin yaptığı söylemler, dedikodular. Burada bir e, güveni temsil eden köpek ve bitiş. Yani e, güveni sarsan burada bir durum olmuş. Burada da söylemiştim biraz önce. E, bir bilgiyi eziyor. Bir yalan var ortada. Artık direkt yalan demek istemedim de artık. Hani e, bir bilgiyi değiştirmiş dedim, ezmiş dedim. Yani bir karışıklığa sebep olmuş dedim. Evet, olmuş yani gerçekten de. Peki bu birleşmeyi hangi gölge yanları engelliyor diye bir soru sordum. Burada Kupa Kraliçesi, Kılıç on ve Para Şövalyesi çıktı. Tabii şimdi gölge yanları sorduğum için e, bu saraylıların olumlu yönlerine değil biraz da e, karanlık taraflarına bakmak istiyorum. Şimdi e, Burada kupa kraliçesiyle e, sizinle olduğuna dair, yani sizinle birlikteyken duygularınıza aldırış etmemesi, hemen savunmaya geçmesi, ondan sonra bir kavga anında sözlü, sözlü taciz yapması. Yani nasıl anlatayım? Çünkü bu kart ayı temsil eder, Yengeç burcunun kartıdır. Ee, burada sürekli sizi bir konuda düzeltmesi, ondan sonra duygusal kavgalarda vücudunun böyle baskıcı dilini kullanması. Tabii bunlar gölge yanlar. Özellikle de şurada belirtmek istiyorum. Bir de en ufak bir tartışmada, kavgada hemen tamam bitti bu iş, İşte ben ölüyorum, bitiyorum, duygusal ve zihinsel ızdıraptayım moduna da giriyor olabilir. Artık kendinize göre alın lütfen. Burada da yine para şövalyesinin biraz şeylerine bakalım. Hmm. Esasında e, sevdiği kişinin e, duygularını koşulsuz algılarlar. E, sonucu da bu olmuş esasında. Yani burada her kavgada bir verdiği bir tepki var arkadaşlar. Bu da Başak'tır, yani Merkür'dür. E, fiziksel kusurlar ve davranışları eleştiren tavırlar, fiziksel kusurlara karşı böyle bir serzenişler, e, en ufak şeyde duygularını kenara bırakıp bunu fazlaca dillendirmesi. Yani burada özet yaparsak ben merkezci diyelim. Yani e, gölge yanları arkadaşlar e, bunlar çıktı. Biraz daha deşelim neler olabilir diye. Anahtar, bulutlar, yol ayrımı. Yani e, ne zaman böyle belirsiz bir şey olsa, e, ne zaman bir belirsizlikler ortaya çıksa ve bir cevap bekleseniz, anahtarı onda olduğu halde hemen kavgayı büyütüp ayrılığa getiren ya da ben bir düşüneyim deyip kenara çekilen, küsen e, biriyle karşı karşıyayız esasında burada. Evet, gölge yanlar bunlar. Bakalım e, ortakta ne var? Değnek on, <laughs> başlangıca bak. E, Kılıç Şövalyesi ve Kupa üç çıktı. E, peki bu gölge yanlara rağmen birleşme olacak mı? Ortak e, yakın gelecek nedir diye sorduğumda arkadaşlar her ikinizin üzerinde de baskı ve sorumluluklar var. Ve bunlarla ilgili ağır mücadeleler veriyor olabilirsiniz şu dönemde. Yani ve olacak dönemde. Yani eğer ki ideal tutumlarda olursanız e, ve biraz empati kurarsanız, e, biraz da yani e, üzerine düşerseniz ve odaklanırsanız barışma mümkün görünüyor arkadaşlar.
Hatta bunu çevreyle bile kutlayabilirsiniz. Ee, burada bir tavsiyem olacak sadece. Bu dönemde arkadaşlar yardım istemekten çekinmeyin, olur mu? Gelelim Lenormand'lara. Bahçeler, değişim ve güneş. Tamamıyla destekledi arkadaşlar yani. Bir buluşma görüşme var kesin. Bu bir değişime sebep olacak ve çok olumlu yönde bir değişime sebep olacak. Mutluluktur güneş yani, daha ötesi yok. Ee, çok güzel bir kartla bitirdik. Yani burada eğer ki e, bu kişinin kişilik özellikleri ve gölge yanları sizi rahatsız etmiyor, ilişkinizin duygusal yanı daha ağır basıyorsa lütfen e, bu son altı kartta söylediğime kulak verin. Bu ilişkiyi beklemeye değer mi? Evet değer. Çünkü uyumlu görünüyorsunuz. Şöyle diğer kartlardan da almak istedim. E, müneccim kartından bir kart almak istedim. Yani tam kıyamet yaklaştığında öyle bir değişim dönüşüm olacak ki e, tüm dengeleriniz şaşacak dedi yani. Tüm dengeleriniz değişecek dedi bu dönemde. Onun dışında e, bir de e, evren kartı çekmek istedim. Memnuniyet geldi. Hedeflerine ulaştın, çabaların meyvesini verdi. Mutlu olduğunda mutlu et, muhtaçlara yardım et ve Yaradan'a teşekkür et dedi. E, bir de son kartımız olan Rumi'den bir kart almak istedim. İmkansız imkanlı oldu dedi. Sevgiyle gelen güç, mucize, düşlerin ötesinde dedi arkadaşlar.